ERZİN'DE narenciye hırsızlıklarına karşı drone önlemi. Hatay'ın Erzin ilçesinde Çiftçi Koruma Derneği tarafından bölgede yaygın olarak narenciye hırsızlığına karşı 11 personelin yanı sıra teknoloji de kullanılarak fotokapan ve drone ile de tedbir alınıyor.
Günün teknolojisine ayak uydurarak drone'umuzu aldık. Arabamız var. Gece çıkan bir tane kurumumuzun arabası, iki tane de bir tanesi bir arkadaşımın, bir tane de kendi arabamı verip 11 tane motosikletli arkadaşımız görev yapmaktadır.
Erzin Çiftçi Koruma Derneği'nde yaklaşık 3 yıldan bu yana görev yapan Başkan Servet Görür, bölgede özellikle hırsızlarla mücadele için 11 kişilik motorize ekip kurduklarını, 3 araçla da narenciye bahçelerini takip ettiklerini söyledi.
Kuruyoruz ama bunları gerçekleştireceğiz. Nasip olursa bu dronların daha büyüklerini, Erzin'e hizmet edebilecek dronlar almayı düşünüyoruz. Gece çalışan ekiplerimiz de var, gündüz de çalışanlarımız da var. Personelim özveriyle çalışarak buradaki olumsuz hareketlerin hepini bitirmeye and içtik diyelim.